Bugün dersimizde sizlerle mutlak değer yapacağız.
Evet.
İbrahim Hocam,
Çok seviyorum hocam ya. Gençler hortlak değer diyor ama biz kesinlikle mutlak. Merhaba gençler.
arkadaşlar merhaba. Bir başka videoyla karşınızdayız. Hocam,
Hocam tırsıyorlar ya. O sayıları eksi çıkartmak, eksi x yazmak o kadar zorlarına gidiyor ki gençlerin.
evet. Bir de başlarken hafife almak, belki ondan da sonradan bazı sorularda ters köşeye düşebiliyorlar.
Evet.
Sonra ne olduk diyorlar. Ama güzel bir konudur aslında.
Bu videodan sonra inşallah demezler.
İnşallah.
Evet.
Gençler, biz mutlak değeri size 3 derste anlatacağız. Bugün dersimizde mutlak değerin tanım ve özelliklerini örneklerle birlikte açıklamaya çalışacağız. Daha sonra denklemlerini ve eşitliklerini iki ayrı videoda da göstereceğiz.
Hı hı.
Hazırsak başlayalım.
Başlayalım Ufuk hocam.
Evet. Mutlak değerin tanımıyla başlıyorum İbrahim Hocam.
Evet gençler, mutlak değer x ile anlatılmak istenen şey x sayısının sıfıra uzaklığıdır. Yani bir gerçel sayının sayı doğrusu üzerinde başlangıç noktasına olan uzaklığına o sayının mutlak değeri diyoruz.
O zaman şöyle söyleyelim. Mesela 7 sayısının 0 olan uzaklığı 7 birimdir.
7 birim.
Ölçtüğümüzde bu 7 birimdir. O zaman ben 7'nin mutlak değeri 7'dir diyebilirim.
Evet, tam olarak öyle söyleriz Ufuk hocam.
Eksi 5'in 0 olan uzaklığı ise 5 birimdir.
5 birimdir.
O zaman eksi 5'in mutlak değeri 5'tir diyoruz.
5'tir diyoruz.
Mutlak değeri de gençler iki tane çubuk arasına koyuyoruz. Değil mi hocam?
Evet, evet.
Dolayısıyla ben bu ifadeden şunu anlıyorum. Eksi 5 iki çubuk arasına yazıldığında sonuç olarak 5 sayısını karşılar.
Aynen öyle.
7 dediğimde de 7 olarak görüyorum. Anlatılmak istenen budur.
Evet.
Tanım budur. Evet.
Sayının sıfıra uzaklığı hocam.
Uzaklık kavramına özellikle dikkat ediyoruz. Çünkü çoğu kişi mutlak değer deyince pozitif çıkartan bir şey diyor tanım olarak. Böyle bir şey değil de belki öyle bir özellik vardı.
Pozitif çıkartır doğru ama eksi x sayısı da pozitif olabilir.
Doğrudu ama şu var, tanımını bilmek lazım. Uzaklık kavramıyla mutlak değerini eşleştirmek lazım.
Kesinlikle. Hı hı. Hı hı.
Evet. Uzaklık deyince tabii hep sıfıra mı uzaklık anlaşılır?
Yok hocam, hani iki sayı arasındaki uzaklığı da A ve B gibi iki sayı arasındaki uzaklığı da mutlak A eksi B şeklinde.
Evet.
Ufuk hocam şöyle ben yazayım. İki sayı arasındaki A ile B arasındaki uzaklığı da A eksi B şeklinde ifade edebiliriz.
Evet. Gösterebiliriz. Yani bu aradaki uzaklık gençler, eğer kimin kimden büyük olduğunu biliyorsanız yani mutlak değere de gerek kalmaz. Ama hangisi büyük hangisi küçük şekilde yoksa önümüzde mutlak değer koyalım ki uzaklık negatif olmaz.
Evet.
Dolayısıyla pozitif olsun diyoruz.
Evet.
Burada mutlak değer x eşittir. Onu da şöyle yazsak İbrahim Hocam, x eksi 0 sanki bu tanımla uygun olacak. Sıfıra olan uzaklık demiştik.
Çok da güzel olur hocam. Evet.
Burada da o zaman x ile 0 sayısı arasındaki uzaklık. O halde uzaklık dediğimizde şeyi görmek lazım sanki. Arada bir eksi oluşturabiliyorsak o iki sayının arasındaki uzaklığı söylemiş oluyoruz.
Evet. Ona dikkat edeceğiz. Mesafe zaten fark gibi hocam.
Evet.
Fark oradan gençler anımsayabilirler rahatlıkla.
Bu o zaman hocam mutlak değer x eksi 4 bize neyi anlatır?
O zaman x ile 4 arasındaki uzaklığı söyler.
Evet, buradaki 4 sayısı ve x sayısı x ile 4 arasındaki uzaklıktır.
Hı hı.
Ya eksi yoksa İbrahim hocam arada?
Hocam zorlarsak bir eksi çıkartırız o aradan.
Zorluyorum hocam. Sanki böyle yapsam aynı şey olacak.
Hocam. O halde y ile eksi 3 arasındaki uzaklık olmuş oldu.
Evet. Şöyle yaparsak y ile eksi 3 arasındaki uzaklık diyebiliriz.
Hı hı.
Yani mutlak değerli her ifadeyi bir şekilde uzaklıkla eşleştirebiliyoruz.
Evet. Hı hı.
Peki bununla ilgili sınavda çıkmış gençler karşımıza güzel bir soru var.
Direkt tanım sorusu hocam yani, evet.
2016'da direkt tanım sorusu. Öğrenci mutlak değerin bu tanımını bilmezse işte böyle yerlerde zorluk çeker demiştik.
Evet.
Evet, güzel bir örnek.
Bakalım 2016 YGS sorusu. Gerçel sayı ekseninde, yani gençler sayı doğrusu üzerinde diyor.
Evet.
2 noktasına olan uzaklığı eksi 4 noktasına olan uzaklığı. Yani bir sayıdan bahsediyoruz Ufuk hocam. Bir x sayısından bahsediyoruz.
Evet.
Nerede olduğu henüz bilinmiyor.
Önemli değil. Herhangi bir yere yazdım.
Önemli değil. Ama x'in 2'ye uzaklığını biz anlatmanın yolunu biliyorduk. Mutlak x eksi 2 diye.
Evet.
X'in eksi 4'e olan uzaklığını anlatmayı da biliyorduk Ufuk hocam.
O da x eksi eksi 4.
X eksi eksi 4 olduğu için evet.
Bunu şöyle yazayım hocam ben daha güzel. X artı 4 yazayım.
Tamam. Şimdi bir kez daha okuyorum Ufuk hocam sorumuzu.
Evet.
X sayısının 2 noktasına olan uzaklığı x sayısının eksi 4 noktasına olan uzaklığının yarısından küçük.
Yarısından küçük.
Yarısından küçük.
Böyle olacak.
Gençler bitmiştir.
Evet.
2'yi öbür tarafa atabiliriz.
Düzenlemek lazım. Evet. Her iki tarafı 2 ile çarptığımızda şunu göreceğiz. 2'yi çarptığımız zaman 2x eksi 4 küçüktür x artı 4.
Evet. X artı 4.
Cevabımızı da gençler C şıkkında görüyoruz.
Ceyhan hocam.
Çok güzel bir soru.
Cevaplar C'de oluyor. Evet.
Peki hocam mutlak değerli ifadelerde mutlak değer dışına çıkarıyoruz da bu çıkartma işlemini neye göre yapıyoruz?
Şimdi gençler tabii önemli. Ufuk hocam çok önemli bir sorunun önünü açtı şu anda. Şimdi arkadaşlar. Ufuk hocam buyurun.
Mesela az önce 7'nin mutlak değerine direkt 7 dedik. Sayının kendisi geldi. Eksi 5'in mutlak değerinde ama sayının kendisi gelmedi. Artı 5 geldi.
Evet.
Demek ki bazen farklı farklı sonuçlar çıkabiliyor.
Evet.
Acaba ben sayının ne olduğunu bilmiyor isem, x desem, x'i mutlak değer dışında nasıl çıkartacağım? Peki çıkartmasam ne olur? Böyle kalsa ne olur ki? Olmuyor.
Kalabilir hocam. Kalabilir ama çıkartmak, evet, denklemi çözebilmek istiyorsak mutlak değerli haliyle çözmek zor oluyor.
Ama denklem çözümlerinde çıkartmak gerekiyor. Biz çözebiliriz. Evet, onun için nasıl çıkartırız İbrahim Hocam?
Şimdi şöyle diyelim gençler. Eğer mutlak değerin içindeki ifadenin ne olduğunu bilmiyorsanız, ki ben mesela burada bilmiyorum. X'in ne olduğunu bilmiyorum. Ama şunu biliyorum. Eğer pozitifse yukarıda gördüğünüz gibi 7 7 diye çıkmış. O halde pozitifse hiç dokunmadan mutlak değer x'in x diye çıktığını söylüyorum.
Mutlak değerin bir anlamı yok.
Ama ne zaman diyorum? Yanına da notumu düşüyorum. X büyüktür 0 ise diyorum.
Yani siz burada durumu ikiye ayırdınız. Çünkü pozitifse farklı, negatifse farklı farklı sonuçlar çıktı.
Aynen öyle. Bilseydim zaten çıkartırdım.
Evet, güzel.
Bilmediğim için ayırmak zorundayım.
Eksi 5'te de zıt işaretlisi çıkmış. Yani eksiyle çarparak çıkardık diyebiliriz değil mi hocam?
Evet. Evet.
Şöyle eksi 5'i önüne bir eksi getirerek biz onu artı yapıyoruz.
Evet.
O zaman anladığım kadarıyla siz diyorsunuz ki x negatif ise o sayıyı pozitif yapmam lazım uzun.
Evet.
Önüne bir eksi koyarak pozitif yaptık.
Evet.
Sanki.
Şimdi Ufuk hocam. Tam bam teli burası aslında.
Peki İbrahim Hocam dedik ki mutlak değer uzaklık belirtir. Hiç negatif olmaz dedik. Ben şimdi yazarken açıkladım gerçi ama öğrencilerin birçoğu akılda Buraya eksi x yazınca sanki eksi olmadı mı diye soruyor.
Doğrudur. Tam bu noktada gençlerin videoyu durdurup bir düşünmeleri gerekiyor.
Bir düşünmesi lazım.
Çok önemli bir yere geldik.
Sizce eksi x negatif midir?
Evet. Eksi x negatif midir? Bakalım. Eksi x yazıyorum arkadaşlar. Ufuk hocam x yerine negatif bir sayı söyler misiniz?
Eksi 7 olsun hocam.
Eksi 7 olsun. Eksi eksi 7 gençler nedir? 7'dir. Bu sayının tipine aldanıp da sakın ola ki negatif demeyin.
Evet.
Bir sayıyı eksi x yazıldıysa o sayı negatiftir demek biraz haksızlık olur Ufuk hocam.
Evet. Tabii x'in ne olduğuna bağlı. X'in içinde bir eksi saklı. Değil mi?
Evet.
Öyle diyelim.
Dolayısıyla pozitif oluyor.
Evet. Bir de hiç yazmadık hocam da 0 olsa ne olur? Onu da ekleyelim mi buraya?
Sıfır zaten sıfıra uzaklığı sıfırdır diyelim.
Mutlak değer 0'dır. Direkt buraya yazabiliriz.
Hı hı.
Veya bunlardan herhangi birine de ekleyebilirdik. Bu şekilde. Bu çok önemli gençler. Soruların birçoğunda bunu kullanacağız.
Kullanacağız evet. Mutlak değer 7 kolay hocam. Onu ben yaparım.
Hızlıca söylüyorum. Buyurun hocam.
Mutlak değer...
Hocam aynı anda yazalım.
Tamam. <laughs> Mutlak değer 7 7'dir Ufuk hocam.
7'dir. Eksi 3.
3'tür.
Evet, çünkü önüne bir eksi aldı negatif olduğu için.
Evet. Hı hı.
Peki 2 eksi kök 10 mutlak değer dışına nasıl çıkacak?
Ufuk hocam 2 kök 4'tür. Kök 10 kök 4'ten büyük olduğuna göre bu sayı negatif bir sayı.
Evet gençler, önce içinin işaretine bakmamız lazım demiştik.
Hı hı.
2 sayısı kök 10 sayısından küçüktür. Küçük sayıdan büyük sayı çıktı. Negatiftir. O zaman önüne bir eksi yazıyorum ben hocam.
Artık bu sayımız pozitif oldu.
2 eksi kök 10 artık pozitif oldu. Daha da güzel yazmak istersek kök 10 eksi 2 de yazabiliriz.
Evet. Kök 5 eksi 2. 2 yine kök 4. Kök 5 eksi kök 4. Pozitiftir Ufuk hocam.
O zaman mutlak değer çubuklarının hiçbir önemi yok. Direkt kaldırabilirim.
Hiç ellemeyelim hocam onu.
Evet, direkt böyle çıkartabiliriz.
Hı hı.
Pozitifse direkt çıkartın, negatifse eksiyle çarpın.
Evet.
Kök 7 eksi pi.
Pi 3,14 ise 3,14 hocam çok yakın olmuş ya. Ama o kök 10'a yakın bir değerdir. Çünkü 3 kök içerisinde 10 civarında bir sayı olacak.
Ama kök 7 şeyden 3'ten küçük hocam, en azından onu biliyorum. 2 nokta.
Doğru. O zaman bu sayı negatif oldu.
Yani şöyle bu 9, 9 desek 3 olacak, daha küçük. Bu 2 virgül.
Hı hı.
O zaman küçük sayıdan büyük sayı çıktı.
Hı hı.
Bu negatiftir içi gençler.
O zaman bir eksiyle çarpmak yakışır.
Bir eksiyle çarpmak pi eksi kök 7 olarak çıkartır sonucu. Peki a eksi 4'ü mutlak değer dışına çıkartacağız.
Evet.
A ne ki?
Hocam A şimdi A 4'ten büyük diyebilirim ama küçük de diyebilirim. O zaman A'nın durumuna göre ayıracağız Ufuk hocam.
Evet. Az önce yaptığımız gibi tekrar yapıyoruz. A eğer 4'ten büyükse bu ifadenin içi pozitif olur.
Olur hocam. Hiç ellemeyiz hocam o zaman.
Dolayısıyla mutlak değer çubuklarının önemi yok. Kaldırdık, hiç ellemedik.
Hı hı.
Eğer A 4 ise hocam 0 olur, yazdım.
O zaman direkt 0 yazalım. Hı hı.
A 4'ten küçükse gençler içi negatif olacak. Deneyin istiyorsanız bir sayı verin.
Negatifse evet, negatifse bir eksiyle de biz çarpıyoruz.
Eksiyle çarpıyoruz. 4 eksi A yazabiliriz. Ya da eksi A artı 4 yazabiliriz. Hangisini tercih ederseniz diyoruz.
Evet.
Devam edelim.
Devam edelim Ufuk hocam. Evet.
Bununla ilgili bir örnek gençler.
Evet. Hem eşitsizlik de barındırıyor.
Evet, buyurun.
Evet, bakalım A küçüktür 0 küçüktür B küçüktür eksi C olmak üzere ifadesinin en sade halini bulun. Şimdi gençler mutlak değerden dışarı çıkartmak istiyoruz. Mutlak değerden kurtardığımız zaman ne yapabiliriz? İşlemlerimizi rahatlıkla yürütebiliriz. A sayısı negatif olduğu için Ufuk hocam bu eksi A diye çıkacak.
Mutlak değer çubuğunu kaldırdık. Artık mutlak değer yok.
Evet, şimdi gençler A artı C'nin ne olduğunu merak ediyoruz. Lütfen dikkat ediniz. A küçüktür eksi C var. Bakın buradaki sıralamayı aldım. A küçüktür eksi C. Bana A artı C lazım. O halde A artı C, C eksi C'yi o tarafa attığımda küçüktür 0. Bakın kendisi söyledi. A artı C'nin negatif sayı olduğunu söyledi Ufuk Hocam. O halde bunun negatif olduğunu biliyor isek eksi A eksi C.
Evet. Eksiyle çarpıp artık mutlak değer kalktı. Parantez geldi diyebiliriz.
Evet.
Eksi tekrar sıradaki.
Şimdi B artı C'yi merak ediyoruz. Yine sadece B ve C arasındaki, B ile eksi C arasındaki eşitsizliği yazdım. B küçüktür eksi C.
Aynı, evet. Aynı mantıkla B artı C negatif geldi. Değil mi hocam?
Atarsak aynen o da negatif geldi hocam. O zaman onu da eksiyle çarpmak gerekiyor. Eksi ise eksiyle çarpıyoruz.
Eksi B, eksi C. Böyle evet.
Hı hı.
Eksi son ifademiz A eksi B.
Evet, A küçüktür B Ufuk hocam görebildiğim kadarıyla buradan. A küçüktür B. O halde A eksi B o da negatif geldi Ufuk hocam.
Evet. Yine bunu bu tarafa atarak söylediniz değil mi hocam?
Hı hı, evet.
A eksi B. Onu da eksiyle çarpıyorum. Eksi, o zaman şöyle yazıyorum. B eksi A yazsam olur.
Olur.
Bundan sonrası artık mutlak değer kalktığı için rahat rahat yürüyelim.
Kalktığı için rahat rahat yürür.
Hemen eksi A, eksi parantezleri açıyorum.
Hı hı.
Eksiyi dağıttığım zaman artı B artı C, eksi B ve artı A geldi.
Evet. Çok iyi dağıttınız hocam.
Gençler hızlıca 1 eksi A, 1 artı A görüyorum.
Evet.
1 artı B, 1 eksi B görüyorum. 1 eksi C. Hocam hiçbir şey kalmayacak neredeyse. Eksi A kaldı.
Allah'tan hocam bir tane kaldı. Eksi A. Sonuç pozitif çıktı hocam.
Evet. En sade halini sormuş ve sonuç pozitif çıktı.
Hı. Eksi A'ya pozitif diyoruz.
Eksi.
Gençler dikkat.
Dikkat.
Evet.
Dikkat. Evet İbrahim Hocam, sıradaki sorumuz yine mutlak değerin dışarı nasıl çıktığıyla alakalı bir soru.
Evet. Ufuk hocam A, B, C sayılarına bakıyorum da biraz çirkin gibi duruyor. En yapmak bizi yorabilir.
Yani yerine yazıp işlem yapmak yerine.
Onun için en iyisi biz kim büyük kim küçük bir sıralayalım. Ondan sonra konuşalım.
Evet.
Hocam A sayısı 5 küsürlü bir sayı. Hiç umurumda da değil kaç oldu.
Evet. Evet.
B sayısı da eksi 3 küsürlü bir sayı.
Tamam.
C sayısı da 4 küsürlü bir sayı olduğunu çok rahat bir şekilde söylemek mümkündür.
Hemen sıralamamız aşağı yukarı belli oldu.
Evet. O zaman en büyük hocam B ile C'yi topladığımızda hocam C daha büyük olduğu için pozitif olur.
Pozitif.
O zaman bunu aynen dışarı çıkartalım mutlak değerden.
Ben yazıyorum hocam. Direkt B artı C mutlak değeri kaldırdım.
Buyurun hocam. Evet, artı C eksi A. C, A daha büyük hocam. O zaman bu negatiftir. C'den A çıkınca hocam.
Nasıl anladınız hocam?
C dörtlü bir sayı. A beşli bir sayı.
4'ten B negatif çıktı. O zaman ters çeviriyorum.
Negatif.
Yani A eksi C şeklinde eksiyle çarptım.
Yani eksiyle çarptınız. Evet. Hı hı. A ile B hocam biri pozitif biri negatif yine.
A artı B.
Ama A daha büyük. Pozitifin işareti daha büyük olduğu için o A pozitif olacaktır.
Unut. Evet, o zaman buna da A artı B yazdım.
Hiç ellemeyin hocam.
Bu parantezleri kaldıralım.
Aynen çıkartın.
Artı A eksi C. Bu eksiyi dağıtıyorum. Eksi A eksi B. İşlem yapıyorum. Eksi B artı B'yi götürdü hocam.
Hocam C'ler de gitti.
C'ler de gitti. A'lar da gitti.
Eyvah Allah. Eyvah demeyelim, sevinelim ya. Direkt sıfır çıktı.
Güzel.
Evet.
Eğer bir şey bulsaydık yerine yazıp devam edecektik. Güzel oldu. Demek ki cevabımız 0 olacak diyoruz gençler.
Evet, o zor olurdu hocam. Evet.
Bir sonraki soruya geçelim.
Evet gençler, 2014 LYS sorusu.
Evet.
Ufuk hocam bakalım ne sormuşlar.
Üniversite sınavında çıkmış. ÖSYM mutlak değer sormayı çok seviyor hocam.
Seviyor hocam.
Ve her sene mutlaka es geçmeden sorar ve güzel güzel sorular da soruyorlar.
Evet.
Evet.
Bakalım ne diyor.
A ve B gibi iki tane gerçel sayı verilmiş. Ufuk hocam bir de çarpımın sonucu pozitiftir demiş. Evet. Şimdi pozitifse şimdi mutlak değer A hocam benim bildiğim kadarıyla ya A diye çıkıyor ya da eksi A diye çıkıyor.
Evet gençler, az önce mutlak değer A için ya A'dır işaretine göre ya da eksi A diye çıkar.
Eksi A.
Eğer A diye çıkarsa İbrahim Hocam ne olur?
Hocam o zaman A eksi A 0 olur.
A eksi A 0 olur.
0 olursa da sonuç 0 çıkar, imkansız.
Biz pozitif olması istiyoruz. Demek ki buradan şunu anlıyoruz. A sayısı negatif eksi A diye çıkması gerekir ki o zaman A sayısı negatif.
Negatif. Eksi A diye çıkmış.
Buraya bir A yazalım hocam.
Yazalım hocam.
A burada bir yerde.
Tamam.
Peki buraya gelelim. Aynı işlemi B sayısı
Mutlak değer aynı şekilde B ya da eksi B. Bu sefer de eksi B çıkarsa sonuç 0 olur.
diye çıkması lazım. O zaman eksi B olamaz. Yani kendisi gibi çıkması lazım.
Kendisi gibi çıktığına göre hiç ellememişiz. Demek ki pozitifmiş bu sayı.
Demek ki pozitifmiş. A, B'nin sıralaması bu şekilde karşımıza geldi.
Hı hı.
Çok rahat oldu hocam. Bundan sonrası kolay. Hangileri her zaman doğrudur demiş.
Hocam bir için bir iddiamız olamaz çünkü biri pozitif biri negatif.
Kim uzak kim yakın bilmiyoruz.
Evet.
Bu kesin değil. A eksi B negatif demiş.
Bu kesin negatiftir hocam. Çünkü A negatif, B pozitif.
A negatif. Doğru. Çarpımı negatiftir demiş. Zıt işareti iki sayının çarpımı negatiftir.
Negatiftir.
Kesinlikle söyleyebiliriz.
O zaman 2 ve 3 cevap diyoruz.
Cevap Denizli diyoruz.
Güzel bir soru.
Güzel bir soru. Yine sınavda çıkmış bir başka iki yakın bir sınav sorusu.
Yakın 2019 AYT sorusu, ikinci aşama sorusu. Tabii mutlak değer hem TYT hem AYT her ikisinde de çıkıyor.
Hem AYT konusu her zaman karşımıza gelecek. Hatta fonksiyonlarda grafikleri falan çok önemlidir hocam.
Tabii. Evet.
Evet.
Bakalım.
Benzer yorumları yapalım hocam.
Yapalım hocam. Burada birbirinden farklıymış hocam sayılarımız. Ona da bir dikkat edelim.
Evet.
Demek ÖSYM genelde biliyorsunuz bir bilgi verdiği zaman onu muhakkak kullandırtıyor.
Veriyorsa kullandırıyor.
Evet. Şimdi A artı B. Hocam mutlaka yine sizin taktikle ya A ya eksi A diyelim.
Ya bunun sonucu ya A'dır ya da eksi A'dır.
Hocam A'ya eşitlemiş olsak A artı B'yi
A artı B'yi A'ya eşitlesek yani burada A'lar gider.
gider. B 0 olur.
B 0 olur.
Peki bunu diğer bir bilgide yerine koyalım.
Bunun devamında B yerine 0 yazarsak burası da 0 olacak mutlak değer.
Bakalım devam edecek mi? O zaman C de 0 oluyor.
C de 0 gelecek ki B'nin ve C'nin 0 olduğunu görüyoruz.
Ha.
Yani birbirinden farklı ifadesi tutmuyor. Demek ki bunun için verilmiş bu ifade.
Çok iyi.
Anlıyoruz ki gençler birinci başlangıç yolumuz doğru değil. Yani A diye çıkmayacak.
Çelişti hocam.
Çelişti. Eksi A diye çıkmış. Demek ki bu değil. Devam yolumuz bu.
O zaman buradan da şunu anlıyoruz. A sayısı mutlaka eksi A diye çıktığına göre gençler A sayısı negatif sayı, sıfırdan küçük bir sayı.
A negatif. Burada yazalım.
Evet.
Şimdi o zaman işleme şöyle yapıyoruz. A artı B eşittir eksi A dedik.
A artı B'yi eksi A bulduğumuza göre hocam B sayısı eksi 2A'dır.
İkisi arasında A'yı bu tarafa atıp B eşittir eksi 2A yorumunu yaparız ki bu da güzel bir yorum. Çünkü A'nın negatif olduğunu biliyoruz İbrahim Hocam.
Evet.
Gençler A negatifse eksi 2 ile çarptık. B pozitiftir.
O A'nın B'nin işaretini bilmemiz hocam aşağıda işimize yarayacak.
Güzel. B ya eksi B ya artı B diye çıkar demiştik ama artık biliyoruz ki B pozitif.
Evet. O zaman direkt B diye çıkacak.
Artı B olarak çıkacak. B artı C eşittir B diye çıkacak. Buradan da anlıyoruz ki C sıfırmış hocam.
Evet.
O zaman evet.
Sıraladık sanki. Hocam C0 ortada, A negatif burada ve B burada diyoruz.
Başta.
A, C, B sıralamasını da Bursa şıkkında görüyoruz.
Çok güzel bir soru hocam. Matematiği çok güzel kurgulanmış.
Güzel.
ÖSYM'ye yakışır.
Yorum yaptıran bir soru.
Hoş bir soru. Evet. Hocam bir sonraki örneğe geçelim mi?
Bir sonraki örneğe geçmeyelim hocam. Biraz mutlak değerin özelliklerini de görmek lazım ki.
Hocam özelliksiz mis gibi gidiyorduk ya.
Evet ama gençler bilmemiz gereken önemli özellikler var. Sorularda kullanmamız gerekiyor. O özellikleri önce bir görelim İbrahim Hocam. Sorularımız çok.
Yorumlayalım hocam o zaman özellikleri.
Sorularımız çok.
Evet.
Soru çözeceğiz illaki ama özelliklerimizi bir yorumlayalım. Arkasından bu özelliklerle ilgili sorular çözelim tekrar.
Tamam hocam.
Mutlak değer.
Hocam sıfırdan büyük ya da eşittir. Negatif olma şansı yok mutlak değerin.
Evet, uzaklık belirttiği için buraya büyük eşittir 0.
Alt sınır, alttan sınırlı yani.
Yani evet 0 olabilir ama negatif asla olamaz.
Evet.
0 veya pozitiftir diyoruz.
Evet.
Mutlak değer x. Hocam mutlak değer eksi x ile aynı şeydir.
Aynı şeydir hocam.
Bunu sayısal olarak da düşünebiliriz. 5'in mutlak değeri eksi 5'in mutlak değeri x de 5'tir.
Eksi 5'in de 5'in de sıfıra olan uzaklığı eşittir.
Uzaklığı simetrik olacak. Dolayısıyla x eksi y bu daha önce yorumlamıştık.
Hocam evet.
Geometrik olarak x ile y arasındaki uzaklık demektir.
Y ile x arasındaki uzaklıkla aynıdır.
Y ile x arasındaki uzaklık da aynıdır. Böyle yazsak normalde çıkarmanın değişme özelliği yoktur ama mutlak değer varsa rahat rahat değiştirebiliyoruz arkadaşlar.
Evet.
Çarpmayı İbrahim Hocam ayrı ayrı mutlak değerlerini çok rahat bir şekilde çarpabiliriz.
Hocam ayrı ayrı mutlak değerlerini çarpabiliriz. Gençler böyle bilsin. Aynı şekilde bölebiliriz hocam.
Bölmede de çok rahat bir şekilde ayrı mutlak değerleri bölebiliyoruz.
Toplayabiliriz desek duralım.
Burada duralım. Birçok kişinin yaptığı hata, dikkat diyoruz gençler.
Evet.
Çarpma ve bölmede yaptığımız alışkanlık hani bizi toplamaya da sürüklüyor bazen. Toplamada ayrı ayrı mutlak değerlerini toplayamıyoruz. Bunu bir örnekle de gösterelim İbrahim Hocam.
Buna evet. Hocam ters işaretli sayılar için bu eşitlik bozulur diyoruz gençlere.
Mesela
Şimdiden söyleyelim.
x yerine 5,
5, y yerine de eksi 3 verelim mesela.
5 artı eksi 3 mutlak değer içine aldım ve iddiamız şu: eşit mi acaba 5 artı mutlak değer eksi 3? Görüyoruz ki bu tarafın içi 2 çıkarken mutlak değerin sonucu 2'dir ama burada mutlak değerden dolayı 5 artı 3 8 geldi.
Hı hı.
Eşit olmadığını gördük.
Evet.
Eşit değildir. Vurgu yaptık arkadaşlar. Dikkat edin.
Evet.
Ama şunu söyleyebiliriz. Eşit değildir ama eşit çıktığı durum da vardır. Eşit çıkmıyorsa da mutlaka mutlak değerin ifadesi küçüktür. Yani ayrı ayrı mutlak değerlerin toplamı daha büyüktür.
Daha küçüktür, evet. Evet.
Dolayısıyla doğru olan budur arkadaşlar. Yani şöyle biraz daha buraya bir vurgu yapmak gerekirse burası önemlidir diyelim.
Evet.
Bunu ayıralım.
Hocam aynı işaretliyse
Aynı işaretliyse bir sıkıntı yok demiştik. O zaman söyleyebilir arkadaşlar. X artı y'yi mutlak x artı mutlak y'ye eşitleyebilirsiniz gençler.
evet. Hocam x ile y aynı işaretliyse yapmıştık da bir daha yapalım mı ya?
<laughs> Hocam aynı işaretliyse vurgu yapmak istedik herhalde.
Yani bunu gençler öğrensinler yani.
<laughs> Evet. Evet, öyle yapmayalım hocam. Burada küçük bir baskı hatası olmuş. Aynı işaretli değilse diyelim buraya. Aynı işaretli değil ise diye düzeltelim.
Değilse mi diyelim?
Gençler aynı işaretli değilse bu sefer kesinlikle küçüktür sol taraf. X artı y mutlak x artı mutlak y'dir diyoruz. Şimdi örneklere geçebiliriz İbrahim hocam.
Bu özellikleri kullanacak mıyız Ufuk hocam?
Hemen bir tane hocam 2016 LYS sorusu üniversite sınavında yine ÖSYM bize sormuş.
Hocam. Evet sormuş. Diyor ki x ve y gerçel sayıları eşitliğini sağlıyor diyor. Hangisi her zaman doğrudur?
Ben şunu gördüm hocam. Burada bir mutlak değerli bir ifade var. Dikkat edin.
Yani içeride küçük bir mutlak değer var.
Evet.
Bu da mutlak değerli bir ifade. Hocam bu ikisinin zaten pozitif değil midir mutlak değerden dolayı? X ne olursa olsun mutlak değer var ya.
Evet, pozitiftir hocam.
Pozitif x sayı toplayınca şu büyük mutlak değerin içi pozitif değil midir? O zaman bu büyük mutlak çubuklarının bir anlamı yok.
Evet. Aksesuar mı yani?
Aksesuar.
Tamam.
Burada öğrencinin düşünmesini istemiş.
Evet.
Kafa karışıklığı var ama biz şöyle yazalım o zaman.
Hı hı.
Mutlak x, evet,
Korkutmak istemiş herhalde hocam. İki tane mutlak değer iç içe, sen bu soruyla uğraşmadan direkt geç demek istemiş herhalde.
ayırt edilsin en azından. Bu da önemli.
Evet.
Biz bunu yazdık. O zaman vurgu yaptığımız <laughs> iki kere üst üste söylediğimiz özellik
Hocam bu biraz önce tam vurgu yaptığımız yer burası. Evet, aynı ise hocam bunlar eşitlik oluyordu.
eşitlik vardı.
O zaman x ile y'nin aynı işaretli olduğunu söyleriz direkt.
X ile Y kesinlikle aynı işaretli. Ama işaretler hakkında fikrimiz yok da. Hani artı eksi yok ama aynı işaretli.
Benim yok. Evet. Evet.
Peki bu bilgi bize yetecek mi bakalım? Sıfır demekte de bir sakınca yok herhalde hocam. Yani aynı işaretli derken sıfırın işareti yok.
Aynı işaretli hocam. Evet. Sıfırdı.
Artı da koysam olur, eksi de koysam olur, fark etmiyor.
Evet. Tabii olur.
Buna göre aşağıdaki eşitliklerden hangisi her zaman doğrudur? Bakalım hocam. Mesela aynı işaretli olduğu için çarpımları pozitiftir.
Çarpımları sıfırda olur.
Sıfır da olabilir. Bu sanki bir dursun hocam.
Bu iyi. Doğru bu.
İyi gidiyor. Çarpımları negatiftir.
Hocam bu olmaz. Aynı işaretli nasıl olsun?
Olmaz. Bunu geçelim. Toplamları pozitiftir demiş. Ya x de negatifse?
Hocam doğru. Aynı işaret dedik.
Negatif çıkar.
Doğru.
Toplamları negatiftir demiş.
Ona da bir şey söyleyemeyiz.
Ne farkı var? Farkları negatiftir demiş. Kim büyük aynı işaretli ve kim kimden daha büyük, kim uzak belli değil.
Aynı işaretlilerde evet.
Her zaman değildir. Garanti olan A şıkkıdır diyoruz. Evet İbrahim Hocam, bir soru daha karşımızda ve bir mutlak değerin özelliklerini kullanabileceğimiz güzel bir soru. 3 tane mutlak değerli ifade vermiş.
Evet.
Toplamı da 0 demiş.
Hocam o zaman ben mesela buna 3 desem, buna da 5 desem,
Hocam bir şeyi 0 yapabilmek için ters işaretini kullanmak zorundasınız.
o zaman buna da eksi 8 derim Ufuk hocam.
Yalnız biliyoruz ki biz özelliklerimizden dolayı bir mutlak değer hiçbir zaman negatif olamaz demiştik. Dolayısıyla biz...
Hocam hepsi negatif değilse bu nasıl sıfır olacak?
Evet gençler.
Hepsi pozitif, hepsi negatif değilse hepsi pozitif gibi aklıma geliyor ama.
O zaman şöyle bir şey söyleyebilir miyiz İbrahim Hocam? A artı B'nin 0 olabilmesi için iki durum vardır. Ya bunların zıt işaretli olması lazım, birbirini götürmesi lazım.
Evet.
Eğer zıt işaretli değilse de ancak 0 olması lazım.
Ha, o zaman diyorsunuz ki Ufuk hocam siz böyle mutlak değerler ardı ardına toplandığında sıfır olabilmesi ancak ve ancak her birinin sıfır olması durumunda olur.
Ancak ayrı ayrı. Yoksa negatif gelmesi lazım bir yerlerden ki getiremiyoruz.
Evet.
Gençler, dolayısıyla bu soru bize bir mesaj veriyor. Benim diyor mutlak değer, benim içim 0 diyor.
Evet.
Evet, o zaman yapalım hocam. İçlerini 0 yapalım. 2x eksi y eşittir 0.
Evet.
X artı 4y eşittir 18 dersek 0 yaparız.
18 hocam o zaman. Hı hı. Evet.
18. Bir de x artı z artı 6 eşittir 0.
Evet. X artı Z de.
Bunu da koyalım buraya. Bir önceki videomuzda gördüğümüz gençler iki bilinmeyenli denklem sistemine döndük.
Peki. Evet. Hocam kimi götüreceksiniz? X'i mi Y'yi mi?
Çok rahat bir şekilde ben y'yi götüreyim hocam.
Peki.
Buraya 4 ile çarptım. Buradan 8x geldi. Bir de burada var 9x var.
9x yaptı.
Eksi 4y artı 4y gitti gençler. 4 ile 0'ı çarptık. 0, 18 ile de topladık. X'in 2 olduğunu Gördük.
Hocam x 2 ise y'yi de buluruz.
Y'ye gerek yok hocam herhalde. Çünkü soruda z'yi sormuş. Biz de hiç zaman kaybetmeden gidelim yerine yazalım.
Oo.
Z'nin de eksi 8 olduğunu.
Ben olsam y'yi bulmaya da çalışırdım hocam. Evet.
Demek ki İbrahim hocam gençlere de bir mesaj, soruyu okumak lazım zaman kaybetmemek adına.
Çok önemli. Okumadan çözmeye çalışınca zor oluyor.
<laughs> Evet hocam. Evet arkadaşlar, bu soruyla birinci bölümümüzü bitiriyoruz.
Mutlak değeri tanıdığımızı düşünüyoruz.
Mutlak değerin özelliklerini, ne demek istediğini en azından öğrendik. Bir sonraki videomuzda gençler mutlak değerin artık karşımıza gelecek soru tipleri denklem ve eşitsizliklerdir.
Denklemler, evet.
Onları sırayla inceleyeceğiz.
Bir sonraki videoya kadar gençler kitaplarından muhakkak ki gerekli çalışmaları yapsınlar diyoruz.
Bu kadar. Evet. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, bizleri izlemeyi unutmayın. Bildirim zillerini açın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.